Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Ocak 2024 Perşembe gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm hava durum bilgisini güncel olarak her gün paylaşmış olalım. Marmara bölgesi başlıyoruz. Marmara bölgemizde sadece Sakarya ilimizde yağış ihtimali var. Diğer illerimiz bulutlu ve puslu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 8 derece. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinin genel itibariyle güneşli, yer yer parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 12 derece. Akdeniz bölgesinde Adana, Osmaniye ve Hatay illerimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgemizde sadece Eskişehir ilimiz puslu, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 6 santigrat, hatta 8 santigrat dereceye kadar çıkıyor. Karadeniz bölgemiz yer yer yağmurlu, yer yer parçalı bulutlu. Artvin ilimizde kar yağış ihtimali var. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 9 derece. Doğu Anadolu bölgemizin genel itibariyle kar yağışı, yer yerde bulutlu olduğunu söyleyebiliriz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Doğu Anadolu bölgesi için 7 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde sadece bir ilimiz bulutlu, diğer illerimiz yağışlı, yağmurlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 11 derece. Ülke genelinde görüyorsunuz yağışlar yine devam ediyor. Ufak ufak da olsa kar yağışları Doğu Anadolu bölgemizde etkili olacak. Ülkemiz genelinde önümüzdeki süreçte ilerleyen günlerde yağış ihtimalinin çok daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 11 Ocak 2024 Perşembe gününün 24 saatlik güncel hava durum bilgisine bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.